Selamlar gençler, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle 10. sınıf İngilizce 2. dönem 1. yazılısından konuşma yazılımızı yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz konuşma ve dinleme sınavlarını artık öğretmenleriniz biraz daha yazılı döneminden önce başlıyorlar ki yazılıdan sonra yetiştirsinler diye. Bu yüzden ben de bu yazılı döneminde sizlere parça parça hepsini vereceğim. Yani önce konuşmaları vereceğim. Konuşmaların hemen arkasına dinleme yazılılarınızı vereceğim. En sonunda da normal yazılınızı yazılı dönemine yetiştirip sizlere hazırlayacağım. Böylelikle çok detaylı hazırlanacağız ve 100 alma şansımızı çok fazla arttıracağız. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bu gelecek videoları kaçırmamak için mutlaka kanala abone olun arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz bana destek olmak için videoya like atmayı da unutmayın lütfen. Çok gevezelik yapmayalım. Hadi hemen şu konuşma sorularımıza bakalım. 10. sınıf İngilizce 2. dönem 1. yazılı speaking yani konuşma sınavımız arkadaşlar. Birkaç tane çıkma potansiyeli çok yüksek olan soruları ben hazırladım. Nasıl cevap vereceğinizi de yazdım. Kendim söyleyeceğim. Eğer bunların dışında arkadaşlar öğretmenleriniz önceden soruları verdi ve şunları hazırlanın dedi ve bunların arasında yoksa mutlaka yorumlara yazın. Ben de elimden geldiğince kısa açıklamalarla sizlere yardımcı olayım. Birinci sorumuz How do you like traveling? Gayet kolay bir soru değil mi? Nasıl seyahat etmeyi seversin? İşte arabayla mı, uçakla mı, trenle mi? Bunlardan birine cevap vereceksiniz. Kısa bir şekilde bir cümle yeter. I like traveling by plane. Uçakla seyahat etmeyi severim. Ha, nedenini sorarsa da because it's more comfortable and it's faster. Çünkü daha konforlu ve daha hızlı diye de ekstradan ekleyebilirsiniz. İkinci sorumuz gördüğünüz gibi gayet kolay ve yalın sorular arkadaşlar. How often do you go on holidays? Ne sıklıkla tatile gidersin? I go on holiday 3 times a year. Yılda 3 kere tatile giderim. İşte once a month, ayda bir kere tatile giderim. İşte once a year, yılda bir kere tatile giderim diye burada söyleyeceksiniz arkadaşlar. Şu kısım önemli. Yılda kaç kere tatile gittiğinizi söylemeniz yeterli olacaktır. Hiç gitmiyorum diyecekseniz I never go on holiday diye de söyleyebilirsiniz. Üçüncü sorumuz What is your favorite type of vacation? Favori tatil türün hangisidir? İşte deniz kenarına gitmek mi? Kampa gitmek mi? Yürüyüşe gitmek mi? Bunlardan söyleyeceksiniz arkadaşlar. My favorite type of vacation is camping. Benim favorim camping. Because I like being in the nature away from daily life stress. Çünkü doğada olup günlük hayat stresinden uzakta olmayı seviyorum demişim. Burada da sizler buna benzer hem tatil türünü hem de neden o tatili sevdiğinizi mutlaka söyleyin gençler. Dördüncü sorumuz. Talk about what kind of household chores you are responsible for in your family. Ailende ne tür ev işlerinden sorumlusun? Bunlar hakkında konuş. Hangi ev işlerinden sen sorumlusun? I am responsible for diye başlayacaksınız arkadaşlar. Daha sonra da hangi ev işleri ise onları söyleyeceksiniz. I am responsible for cleaning the kitchen.
And taking out the garbage. Mutfağı temizleme ve çöpleri dışarı atmaktan sorumluyum diye ne yapacaksınız? Söyleyebilirsiniz. Beşinci sorumuz: What is the best piece of advice you have ever given or received so far? Şimdiye kadar verdiğin ya da aldığın en iyi tavsiye nedir? What happened then? Sonrasında da ne oldu? Tavsiyeyi aldıktan sonra ya da sen verdikten sonra ne oldu? Güzel bir soru bence. My teacher advised me to read as much as I can. Öğretmenim okuyabildiğim kadar okumamı tavsiye etti. And I did. Ve ben de yaptım. It helped me understanding the topics better and improved my problem solving ability. Bu benim konuları daha iyi anlamamı sağladı ve problem çözme yeteneğimi geliştirdi diye de söyledim arkadaşlar. Sizler de işte kendiniz verdiğiniz ya da kendiniz aldığınız bir tane tavsiyeyi bu şekilde söyleyebilirsiniz. Arkasında da şu şu oldu diye söyleyebilirsiniz. Kafanızdan direkt bu cümleleri kuramıyorsanız arkadaşlar tabii ki ne yapacaksınız? Hemen Google Translate'e sarılacaksınız. En büyük yardımcımız biliyorsunuz. Orada Türkçe olarak yazın, İngilizce olarak çevirin. Daha sonra da öğretmeninize söylersiniz. Altıncı sorumuz: What type of food do you like eating? Ne tür yiyecekler yemeyi seversin? Do you prefer having homemade food or eating out? Ev yemeklerini mi yoksa dışarıda yemeği mi seversin diyor. Burada yine I like eating meat, et yemeyi severim. And I prefer having homemade food ve ev yiyeceklerini tercih ederim diye söyleyebilirsiniz kısa bir şekilde arkadaşlar. Yedinci sorumuz: Talk about school rules and regulations. Okulunun kuralları ve düzenlemeleri hakkında bir konuş diyor. Okulunda hangi kurallar var? We must be at school before 8:30. 8.30'dan önce okulda olmak zorundayız. Bakın burada kurallardan bahsettiği için must'ı kullanmanız gerekecek arkadaşlar. We must wear a uniform. Üniforma giymeliyiz. We mustn't wear makeup. Makyaj yapmamalıyız. We have to do our homeworks on time. Zamanında ödevlerimizi yapmalıyız. Bunlar ne işte? Bu şekilde okul kurallarınızı söyleyebilirsiniz. Bütün okullarda hemen hemen aynı kurallar geçerli olduğu için böyle bir soru gelirse arkadaşlar aynı cevabı verebilirsiniz rahatlıkla. 8. sorumuza bakıyoruz. Talk about a national celebration in your country. Ülkendeki geleneksel kutlamalardan birini bahset arkadaşlar. Yani bir tane resmi tatillerde kutlamalar yapıyoruz ya bayramlarda. İşte milli bayramlar olsun ya da dini bayramlar olsun. Bunlardan herhangi bir tanesini ne yapacaksınız? Seçeceksiniz. Milli bayram olursa daha iyi olur. Çünkü burada national celebrities diyor. Ona göre de ne yapacaksınız arkadaşlar? Onu anlatacaksınız. İşte with pleasure, memnuniyetle diye böyle öğretmenini etkilemek için başlayabilirsin. Turkish Republic Day is celebrated on 29th October every year. Cumhuriyet Bayramı her yıl 29 Ekim'de kutlanır. It is considered as one of the most important national festivals due to the foundation of the Republic. Cumhuriyetin kurulmasından dolayı en önemli bayramlardan biri olarak görülür.
A public holiday is observed. Groups from schools and people of all ages visit the festival spots to join the morning celebrations. Bütün yaştaki okul grupları ve insanlar festival alanlarına sabahtan sabah kutlamaları için giderler. Usually stadiums and squares are used as the celebration spots. Kutlama noktaları olarak genellikle stadyumlar ve meydanlar kullanılır. They are decorated with flags. Buralar bayraklarla donatılır. Parades are held and various shows are performed. Geçit törenleri düzenlenir ve farklı türde şovlar ne yapar arkadaşlar? Performanslarını gösterirler diye söyledik. Burada tabii ki 29 Ekim'i Turkish Republic Day ben söyledim. Sizler isterseniz 23 Nisan olur, 19 Mayıs olur, 30 Ağustos Zafer Bayramı olur. Bir tanesini seçip sizler de bu tarz bir bayramdan bahsedebilirsiniz. İnşallah böyle bir şey çıkmaz. Biraz zor, uzun en azından. Ama çıkarsa da bu şekilde ezberleyip öğretmeninize akıcı bir şekilde söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle 8 tane çıkma ihtimali yüksek soruları hazırladım. Bunların dışında sizlerin eğer düşündüğü çıkma ihtimali yüksek olan varsa ya da öğretmenleriniz önceden verdiyse ne yapın, elbette yorumlara yazın arkadaşlar. Hepimiz faydalanalım. Ve böylelikle konuşma sınavının sonuna geliyoruz. Konuşmaların hemen arkasına dediğim gibi listening yani dinleme sınavlarında paylaşacağım arkadaşlar. Sonra da genel yazılı yani reading ve writing'de paylaşacağım elbette yazılıdan önce, merak etmeyin kanalda olacak. O yüzden mutlaka kanalı takip edip hemen şimdi kanala abone olun. Ayrıca tabii ki naçizane bana destek olmak için hemen videoya like atabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.